Refik Korkmaz eğitimleri üçüncü modülünde Refik Korkmaz eğitimlerinin temelini yani fundamentini oluşturan mitolojik altyapıyı öğreniyorsunuz. Manisa Spil Dağı'nın önemini öğreniyorsunuz. Kızıldeniz'in önemini öğreniyorsunuz. Kızıldeniz'in ortasındaki Musa Peygamberle Hızır Aleyhisselam'ın buluştuğu noktada, gemiyi batırdıkları noktada bir su girdabı vardır ve burada bir arınma noktası vardır. Onu nasıl kullanıyoruz bunu öğreniyorsunuz. Zümrüdüanka ile Hızır Aleyhisselam karşılaştırması yapıyoruz. Çünkü ikisi de insanlara e, zor zamanlarında desteğe, yardıma geliyorlar. Ayrıca Hızır Aleyhisselam'la Musa Peygamber'in karşılaşması, yaşı, arasında, aralarında yaşanılanlar, birlikte yol aldıklarında yaşanılanlar, aralarında geçen diyaloglar ve bize beşinci boyut hakkında verilen bilgi. Ayrıca içinde yaşadığımız şu anki dünyevi boyut hakkında bilgiler ediniyorsunuz. Buradaki madde algısı nedir? Beşinci boyuttaki madde algısı nedir? Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, beşinci, altıncı boyutlar ne anlama geliyor? Biz bu boyutlar arasında yolculuk yapabiliyor muyuz? Şu anda hangi boyuttayız? Peki bizim zaman algımız nasıldır? Beşinci boyuttaki zaman algısı nasıldır? Duvara astığımız saat gün yirmi dört saatten oluşuyor. Bu yirmi dört saat ne anlama geliyor? Ee, Homeros'un İlyada ve Odysseia destanları. Odysseia destanında e, Odysseus'un karısı Penelope'nin diktiği kefen ne anlama geliyor? Gündüz dikip gece söktüğü kefen bizim için sembol olarak ne manaya geliyor? Gılgamış'ın ölümsüzlük otu ne olmuştur, kim yemiştir? Ve ayrıca tüm e, eğitimlerin temelini oluşturan bu üçüncü modülle ruhlarımızı nasıl şifaya vesile olmayı öğretiyoruz ve kendi enerjimizi nasıl yükseltiyoruz. Bunun önemlidir. Tüm bunları üçüncü modülde öğreniyorsunuz. Üçüncü modül çok ayrıcalıklı bir modül. Herkesin öğrenmesini dilerim. Bunun eğitimini de benden almak isterseniz Ankara'da yüz yüze ya da tüm dünyada online telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Selamlar, sevgiler.